Ehl-i Beyt ve 12 İmam Evliyanın başlarından ve imamlarından Aktarımlar isimli hadis külliyatının e, 588. sayfasında bir hadis var. Mehdi yeşil gözlü bir gençtir. Net bu şekilde geç. Mehdi yeşil gözlü bir gençtir. Bu üçüncü hadis. Üç ayrı hadis var. Evet. O Mehdi yeşil gözlü bir gençtir. Bak o Mehdi yeşil gözlü bir gençtir. Ak halul aileyni. O Arapça. Arapça yeşil. Hangi kitaplarda var? Mehdi ile ilgili gelen haberler. Nurul Efsar, Ehli Beyt, 12 imam kutuplar ve mezhep imamlarının menkıbeleri. Şeblenci. 1250 tercüme e, sayım gün görün e, Nisan 2004 cilt 628 e, sayfa 588 589 o Mehdi yeşil gözlü aynul hadra bak bu bu hadiste bir aynul hadra yine yeşil anlamında hilal kaşlı kalkık burunlu sık sakallı ee, yanağına doğru sakalsız bir gençtir. Yani yanağı tanzim edilmiş, düzeltilmiş bir gençtir. Nurul Ebsar Ehli Beyt 12 İmam, Kutup ve Mezhep İmam Menkıbeleri, Şeblenci 1250'de, ondan sonra cilt 628'de 77 ve 93. sayfalar.